Bir sonraki bölümde Windows ve macOS için Python geliştirme ortamını nasıl hazırlayacağımızı göstereceğim. Ancak bunun öncesinde herhangi bir kurulum yapmadan, bilgisayarınızda herhangi bir kurulum yapmadan online bir editörde Python uygulaması nasıl geliştiririz öğrenelim. Şimdi Python kurulumunda bazen sorun yaşayabiliyoruz. Dolayısıyla sorun yaşadığınız aşamada alternatif olarak kullanabileceğiniz ki kursu olduğu gibi takip edebileceğiniz bir yöntem olan online bir editörle nasıl çalışacağız bunu öğrenelim ilk başta. Şimdi gelip buradan şöyle replit.com'a geliyorsunuz ve buradan bir üyelik oluşturuyorsunuz. Tabii ki ben daha önceden bu üyeliği oluşturdum ve kullanıcı adım Sadık Turan şeklinde. Buradan herhangi bir sosyal medya hesabıyla da giriş yapabilirsiniz. Gelip buradan şöyle login diyelim ve kendi hesabımıza giriş yapalım. Ve hesabımıza geldikten sonra yapmamız gereken new REPL, yani yeni bir tane REPL oluşturuyoruz. Gelip buradan new REPL dedikten sonra hangi dilde geliştirme yapmak istiyorsunuz? Buradan tabii alternatifleriniz var ve oldukça bu alternatifler de fazla. Örneğin gelip buradan şöyle Python diyebiliyorsunuz ve Python'a buradan bir isim veriyorsunuz, bir proje ismi ve gelip buradan şöyle create REPL dediğinizde bu REPL, yani aslında bir Python projesi hesabınızda oluşturuluyor. Peki bir proje oluşturuldu ve sağ tarafta terminal ekranı, yani uygulamanın çıktısı, orta tarafta main.py içerisinde dosya içeriklerinizi oluşturabiliyorsunuz ve sol tarafta da dosya yönetimi. Gelip main.py'den sonra gelip şuradan farklı bir dosya tabii ki oluşturabilirsiniz. Örneğin gelip buradan şöyle example.py dediğinizde bir Python dosyası burada oluşturabiliyorsunuz. Örneğin gelip buradan şöyle print.py'ye basit bir Python kodu yazalım. Tabii bunları nasıl yazacağımızı öğreneceğiz. Gelip şimdilik basit olarak şöyle print diyerek merhaba dünya yazalım. Ekrana print komutu bir mesaj yazdırır. Gelip burada yapmamız gereken run dedikten sonra gördüğünüz gibi çıktı burada karşınıza gelir. Ya da gelip ben buradan şöyle print diyerek örneğin 4 artı 5 dediğimizde bu matematiksel işlem yaptırılır ve ekrana yazdırılır. Gördüğünüz gibi bilgisayarınıza bir Python kurulumu yapmanız gerekmiyor ya da bir editör kurulumu yapmanız gerekmiyor. Tamamen projelerinizi online olarak yönetebiliyorsunuz ve güzel yanı buradan örneğin kendi kullanıcı adımıza tıklayalım ve buradan profil altında sizin REPL'larınızı herkes görebiliyor. Örneğin 2 dakika önce oluşturmuş olduğumuz Python projesi burada ki biz bu projenin adresini paylaşarak istediğimiz kişiye bu projeyi gösterebiliyoruz tabii ki ve bu projelerde kendi hesabımızda kayıtlı oluyor. Eğer ki siz kullanıcı adımı eğer burada ziyaret ederseniz ki gelip buradan şöyle yeni bir tane şöyle bir gizli sekme açalım ve gelip buradan şöyle replit slash dedikten sonra şöyle at işareti aracılığıyla gelip buradan şöyle Sadık Turan hesabını kontrol ettiğinizde şu anda bakın giriş yapmadınız ve şu anda benim hesabıma geçiş yaptınız. Dolayısıyla gelip buradan baktığımızda benim hesabımda oluşturmuş olduğum projenin gördüğünüz gibi kod kısmına geldiğinizde Bakın biraz evvel yazmış olduğumuz proje burada. Peki başkasının hesabında olan bir proje üzerine bir değişiklik yapmak istiyorsanız bu şekilde projeleri tabii görüntüleyebilirsiniz. Şu anda uygulamaya bir giriş yapmadık REPL'a ve şu anda oluşturmuş olduğum projeler, dediğim gibi projeler public projeler ve herkese gösteriliyor. Yani bir private, yani herhangi bir kişiye gösterilmesin, ben sadece ben görmek istiyorum bunu hesabımda diyorsanız private bir proje oluşturmanız gerekiyor. Bu da ücretli sürüm oluyor. Bir ücret ödemeniz gerekiyor. Ancak public, yani herkese açık olan projeleri istediğiniz kadar oluşturabiliyorsunuz. Bunda bir sınır yok. Ve biz bu aşamada zaten öğrenim aşamasında olduğumuz için diğer kişilerin projelerimizi görmesinde de aslında bir sakınca yok. Şimdi bizim ikinci aşamada da şu anda nasıl proje oluşturacağımızı, yeni bir REPL oluşturacağımızı gördük. Gelip şuradan bakalım tekrardan. Şöyle REPL hesabımıza geldiğimizde şu anda şöyle ana sayfaya gelelim ve burada sol taraftan New REPL dediğimizde ve buradan da My REPL dediğimizde bize oluşturmuş olduğumuz projeler şu anda burada. En son oluşturmuş olduğumuz proje bizim şöyle gelip buradaki 4 dakika önce oluşturmuş olduğumuz proje. Peki buna tıkladığımızda bakın projemiz tekrar burada oluşturuluyor. Tabi bu projeyi istediğiniz zaman da indirebilirsiniz. Yani gelip buradaki noktaya tıklayarak buradan şöyle zip şeklinde projeyi alıp kendi bilgisayarınızda da saklayabilirsiniz. Peki şimdi herhangi bir hesapta olan bir projeyi siz değiştirmek istiyorsunuz. Görüntülüyorsunuz tamam, ancak değiştirmek istiyoruz. Bunun için de ne yapalım? Şöyle hesabımıza gelerek şuradan yeni bir tane başka bir hesapla bir üyelik oluşturalım. Buradan şöyle login diyelim. Ben farklı bir hesapta bir şöyle kullanıcı adıyla bir hesap oluşturdum ve bu hesaba şöyle giriş yapacağım ve biraz evvel oluşturmuş olduğumuz projeyi yeni hesabımızda değiştireceğiz. Şimdi bu dediğim gibi başka bir hesap. Gördüğünüz gibi Sadık Turan 2 ve gelip ben buradan şöyle Sadık Turan'ın şöyle @SadıkTuran hesabındaki projeleri ben buradan görüntüleyeceğim ve gelip burada bakın 5 dakika önce oluşturmuş olan bir proje var. Projenin ismi Green Yellow şeklinde random olarak oluşturulmuş. Peki gelip buna şöyle tıklayalım ve bu projeyi kendi hesabınıza kopyasını alabiliyorsunuz. Orijinal üzerine bir değişiklik yapamıyorsunuz çünkü proje sizin değil. Ancak projenin bir kopyasını kendi hesabınıza alıp bu kopya üzerine istediğiniz değişiklikleri yapabilirsiniz. Bunu yapmanız için fork demeniz gerekiyor. Bakın projeyi şu anda fork ettik. Ve gördüğünüz gibi bakın proje ismi de gördüğünüz gibi aynı ve gördüğünüz gibi proje burada. Peki örneğin 4 artı 10 diyelim ve buradan çalıştır dediğimizde bakın başkasına ait olan bir projeyi kendi hesabımıza aldık ki gelip Sadık Turan'ı 2'ye tıkladığımızda da burada bakın projelerimizi görüntüleyeceğiz. Gördüğünüz gibi Green Yellow ismindeki proje artık burada. Peki bir sonraki dersimizden itibaren Windows ve Mac ortamında Python kurulumları nasıl yapacağız ve bir editörü nasıl kuracağız bilgisayarımıza öğreneceğiz. Tabii bilgisayarınıza bir kurulum yapmadan da online editör aracılığıyla kursu kolaylıkla takip edebilirsiniz. Bunda da hiçbir sakınca yok.